Bir zamanlar yaşlı bir keçi varmış, yedi çocuğu vardı, onları sadece bir annenin çocuklarını sevebileceği kadar sevdi, ormana gidecek, öğle yemeği için otlar ve dallar getirecekti, bütün çocuklarını aradı ve kötü kurttan korkmaları için onları uyardı, sık sık rol yapar, ancak onu kaba sesi ve siyah pençelerinden hemen tanıyabilirsiniz. Küçük çocuklar her şeyi anladılar ve annelerine çok dikkatli olacaklarına dair güvence verdiler. Yaşlı keçi sakince yola çıktı, çok az zaman geçti, aniden biri kapıyı çaldı ve kaba bir sesle çocukların hemen açması gerektiğini bağırdı, ama kaba sesten çocuklar bunun bir kurt olduğunu anladı. Annenin sesi olmadığını, sesinin nazik ve zayıf olduğunu ve bu sesin çok kaba olduğunu, yani onun bir kurt olduğunu söylediler. Sonra kurt tüccara gitti ve kendine büyük bir tebeşir aldı, onu yedi ve sesi zayıfladı, geri geldi, kapıyı çaldı ve ince bir sesle çocuklardan kapıyı açmalarını istedi. Kurt pençesini pencereye koyup bekler ve çocuklar onu gördü ve annesinin pençelerinin siyah değil, beyaz olduğunu, yani bir kurt olduğunu söyledi. Sonra kurt fırına koştu ve ona biraz hamur vermesini istedi. Kurt pençesini hamurla meshetti. Kötü adam üçüncü kez kapıya yaklaştı, beyaz pençesini pencereye koydu ve kapıyı çaldı. Çocukları pençenin beyaz olduğunu gördüler ve anneleri olduğunu düşündüler, kapıyı açtılar ama önlerinde bir kurt vardı, korktular ve her yöne dağılmaya başladılar, bir çocuk masanın altına, diğeri yatağa, üçüncüsü sobaya, dördüncüsü mutfağa, beşincisi dolaba, altıncısı lavabonun altına ve yedinci büyükbabanın saatine saklandı. Ama kurt hepsini buldu, çenelerini açtı ve tek tek yuttu, bulamadığı tek şey saate saklanan en genç, doygunluğunu yiyen kurt gitti, bir ağacın altındaki yeşil bir çayırda uzanıp uykuya daldı, kısa süre sonra ormandan yaşlı bir keçi eve geldi, ah, orada ne gördü, kapı ardına kadar açıktı. Masa, sandalyeler, banklar devrildi, lavabo kırıldı, yataktan yastık ve battaniye fırlatıldı, çocuklarını aramaya başladı ama onları hiçbir yerde bulamadı, onları isimleriyle aradım ama kimse cevap vermedi, saate doğru gitti ve yanıt olarak en küçük çocuğun ince bir sesi duyuldu.
Onu oradan çıkardı ve bir kurdun gelip herkesi yediğini söyledi. Keçi zavallı çocukları için nasıl ağladı, sonunda evden çıktı ve en küçük keçi peşinden koştu, çayıra geldi, gördü bir kurt ağacın yanında yatıyordu ve dallar titreyecek şekilde horluyordu. Ona dört bir yandan baktı ve şişmiş karnında bir şeylerin hareket ettiğini ve bocaladığını gördü. Bunların çocukları olduğunu tahmin etti ve hala hayatta oldukları için çok mutluydu. Çocuğa bir an önce eve koşup makas, iğne ve iplik getirmesini söyledi. Sonra keçi kurdun karnını makasla kesti ve oradan bir çocuk kafasını uzattı ve sonra diğerleri atladı altısı da ve onlara kötü bir şey olmadı. Ne büyük bir zevkti, annelerine sarılmaya, zıplamaya ve dans etmeye başladılar. Sonra yaşlı keçi kurda hala uyurken bir ders vermenin iyi olacağını söyledi. Taşları çekip kurdun karnına tıktılar. İhtiyar bir keçi karnını dikti ama hiçbir şey fark etmedi, hiç hareket etmedi bile. Kurt uyudu, ayağa kalktı ve karnında öyle bir susama hissetti ki kuyudan su içmeye karar verdi. Kuyuya zar zor yaklaştı, suya doğru eğildi ve ağır taşlar onu kuyunun dibine çekti. Yedi çocuk bunu gördü ve anneleriyle neşe içinde dans etmeye başladı. Kötü kurda böyle bir ders verdiler.
Bir ormanda küçük bir fare yaşıyordu. Çok korkaktı ve rüzgarın gürültüsünden bile korkuyordu. Ormandaki bütün hayvanlar ona güldü. Ve sonra bir gün, küçük fare tüm iradesini bir yumruk haline getirdi ve ormanın kralına gitti. Aslan yemeğini yeni bitirmişti ve gölgede yüksek sesle horlayarak sessizce uyuyordu. Fare ona yaklaştı ve kuyruğundan yukarı tırmanmaya başladı. Bütün hayvanlar onun ne yaptığını merak ediyordu. Küçük fare çok korkmuştu ama farkına varmamak için çok uğraştı. Aslanın sırtına tırmandı ve önemli bir bakışla arkadaşlarının önüne çıktı. Ve sonra aslan uyandı. Tek bir hareketle fareyi yere fırlattı ve tehditkar bir şekilde hırladı. Diğer tüm hayvanlar çok heyecanlandı. Aslanın fareyi yutmak üzere olduğunu sanıyorlardı. Ama bunun yerine aslan sırtında ne yaptığını sordu. Tüm iradesini bir yumrukta toplayan fare, ormanın kralından onu kanatlarının altına almasını istedi. Böylece artık kimseden veya hiçbir şeyden korkmasın. Çünkü ormandaki en korkak hayvandı. Ve karşılığında yardım teklif etti. Aslan, fareyi sessizce dinledi. Ancak küçük bir farenin büyük ve güçlü bir aslana nasıl yardım edebileceğini anlayamadı.
Önce güldü ve sonra yüksek sesle kükreyerek küstah adamı uzaklaştırdı. Fare, aslanın onu yememesine sevinerek anında kaçtı. Diğer tüm hayvanlar onun peşinden koştu. Bir süre geçti. Aslan acıktı ve ava çıktı. Ancak avcıların kurduğu tuzağı fark etmedi ve içine düştü. Hayvanların kralı havada asılı kaldı, bir av ağına yakalandı. Bundan kurtulmaya çalıştı ama yapamadı. Ve aslan ormanın kralı olduğu için yardım istemek için çığlık atamadı. Ayrıca avcılar onu duyabiliyordu. Hayvanlar aslanı gördü ama kimse ona yaklaşmaya cesaret edemedi. Ve aslan hiçbir şey yapmadan kadere güvenmeye karar verdi. Kazayla aynı küçük fare yakındaydı. Ağlarda canavarların kralını görünce ona yardım etmeye karar verdi. Fare, aslanın uzun kuyruğuna tırmandı ve ağa ulaştığında onu kemirmeye başladı. Bir süre sonra, tuzağın yakınında bir sürü hayvan toplandı. Neler olup bittiğini izlemek herkes için ilginçti. Birden, çok uzakta bir yerde avcıların çığlıkları duyuldu. Hayvanlar çok korktu ve ormana kaçtı. Ancak fare inatla ağı kemirmeye devam etti. Sonunda ağ kırıldı ve aslan kendini bundan kurtardı. Fare iki kez düşünmeden sırtına çıktı ve kaçtılar. Aslan mağarasına geldiğinde fareden özür diledi. Ve böylesine küçük bir hayvanı hafife aldığını ve hiçbir faydası olmayacağına karar verdiğini söyledi. Ve küçük farenin canavarların kralının hayatını kurtardığı gerçeği için artık hiçbir şeyden veya kimseden korkmasına gerek yok. Artık aslan onu kanatlarının altına alıyor. Tüm hayvanlar neler olduğunu izleyerek güldü ve cesur fareyi alkışladı. O zamandan beri aslan ve fare en iyi arkadaşlar haline geldi ve sonsuza dek ormanda barış hüküm sürdü.